Hava yağmurlu, mod biraz düşük ama videoyla toparlıyoruz.
Hayattan beklentilerimi minimize etmeyi öğrendim. <laughs> Minimize.
Kanalize.
Evet, şöyle bardağımıza falan yapıyorum.
Yani.
beş yüz kırk altı açayım mı?
Ne olmuş?
Kapattı. Kargo mu acaba?
Bence açın hocam.
Arayayım mı yine? Bir daha arıyor. Kargo kesin.
Hocam Türkan Şoray'a benzetiyorlar mı sizi?
Hayır.
Hiç denk gelmedi mi? Bana çok söyleyen oldu. Türkan Şoray'a benzediğinizle ilgili.
Efendim? Ha, Batuhan'cığım merhaba kardeşim, nasılsın? Ben de iyiyim. Şimdi bir çekimdeyim. Bir beş dakika arayayım seni, olur mu? Hadi görüşürüz abi.
Hocam çekimi açıklamadınız. Hani diş çekimi mi?
Diş çekiyorsunuz sandık konuştunuz ki.
Ne? Ha doğru söylüyorsun. <laughs> Çekimdeyim deyince. Hiç bunu düşünmemiştim biliyor musun ya?
Yani. <laughs> Yani.
Çekimdeyim deyince.
Ne olmuş?
Tellerim çıktı.
Ee, hayırlı olsun.
Balkon var mı?
İşte yok burada. <laughs>
Ya bu adam burada tam mı iyi çıkıyor mu bu adam?
Güzel çıkıyor.
Sen buralara nereden girdin?
O zaman.
Yine kistlerden gidiyoruz böyle.
<laughs> Hazır mısınız?
Herhalde.
Ben to- Yo yo ben toparlarım.
Durdurup başlayalım mı? Ya şöyle yapıyorum.
Şimdi e, gözlüğü çıkarttım yansımasın diye.
Hı. Tamam.
Ama bakışınız sağa sola gidiyor derseniz lens takacağım hemen.
Yani sağa sola mı gidiyor? Zaten şöyle bir durum var.
Ay ben kızarıyorum ama kamera karşısında geriliyorum.
Bakayım bir.
Evet. Şöyle.
Hocam siz niye kırmızısınız ya?
İşte diyorum ben kızarıyorum zaten. Şimdi bunu dedim ya ben çok kızaracağım. <laughs> Hadi bakalım.
Hayır oğlum.
Gideyim mi ben?
Hayır hayır.
Ben, ben gidiyorum.
Şey?
Bana kırmızı çok yakışıyor. Şöyle.
Bak rahatlayıverdiniz. Görüntünüz bile değişti. <laughs> Aman diyor.
O kızlarınkini bir izlesem olur mu?
Çat çat diyor.
<laughs>
Böyle bir durumda da
Respektum patronus yapıyoruz falan. <laughs>
<laughs> telefon da benim.
Oy.
Hastanelik olan hastam var gelmeden önce diş yüzünden.
Ne olan?
Hastanelik olan.